Evet gençler, hoş geldiniz. Kusura bakmayın, az önce bir yanlışlık oldu. Ramazan bayramınız hepinize hayırlı olsun. Maalesef yine evlerdeyiz. Çok keyifli bir bayram değil ama umuyorum inşallah bu son bayramımız olur. Bu bayramlardan sonraki bayramlarımız yine eskisi gibi büyüklerimizi ziyaret edebildiğimiz, ellerini öpebildiğimiz, hal hatırlarını sorabildiğimiz bir bayram olur. Hoş geldin Mahmut. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Yani bilmiyorum, benim hiç hoşuma gitmedi bu bayram ama umuyorum siz evde biraz daha zevkli vakit geçirebiliyorsunuz. İhlas, sen de hoş geldin. Cümlemize hayırlı olsun inşallah. Bayram tadında bir bayram değil. Televizyonlarda seyrediyorsunuz. Filistin'de maalesef Müslümanlara karşı bir zulüm var. Mescid-i Aksa, Kudüs bizim ilk mescidimiz, ilk kıblemiz. Peygamberimiz Mekke'ye geçtiği döneme kadar kıble o tarafımız. Oraya dönerek ibadet yapıyormuşuz. Şu an böyle bir şekilde orada zulüm altında olması ayrı bir sıkıntı. Salgından dolayı evlerde bir anlamda hapis hayatı yaşamamız ayrı bir sıkıntı. İnşallah bunlar son bayramımız olur diyelim. İnşallah daha güzel bayramlarda birlikte oluruz. Sizler neler yapıyorsunuz? Sizin bayramınız nelerle geçiyor? Sanırım telefonla hoş geldin Kerim Serim. Sabahtan artık online herhalde bayramlaştık bu bayram. Büyüklerle, uzaktakilerle. Bazen öbür sokaktaki insanlara bile gitmek sıkıntı oldu. Ancak telefonla, görüntülü artık en azından o olunca biraz daha en azından yüzlerini görebildik. Herhalde artık büyükleriniz de size online para resimleri falan göstermiştir. El öpmeyince bayram harçlıklarınız da yok. Teşekkür ederiz. Evet, İhlas, oturuyoruz, sıkılıyoruz, yapacak bir şey yok. Ben biraz bayram namazından sonra, kahvaltıdan sonra biraz da kestirdim. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Büyükleri bir telefonla aradık, hal hatırını sorduk. Artık bundan sonra birkaç gün bu şekilde devam edeceğiz. 8. sınıflar sınava hazırlananlar için bu aslında bir fırsat. Umuyorum iyi değerlendirebilirler. Şurada 20 günleri kaldı.
Evet, IBAN göndersen parasını parayı nasıl çekeceksin? Yani onlar gerçi online artık para gönderilebiliyor ama şimdi para da gönderemezler. Ta ayın 17'sine kadar şeyi yok. Havaleler gerçekleşmiyor Mahmut. Mecburen artık yasak bitince okula gelirken orada babaannen, dedenin elini öpersin. Nasılsa senin yakın. Pazartesi günü okullarımız maalesef yine online olacakmış. Artık inşallah o gün yeni bir karar bekliyoruz. İnşallah okullar açılır. Yoksa bu şekilde böyle online bir şeyde sınav, derslerde çok başarılı olmuyor. Ben sadece size hayırlı bayramlar diyeyim diye açtım. Katkı yapmak isterseniz devam edelim. Yoksa hepiniz inşallah çok güzel bir bayram geçirirsiniz. Umuyorum hayatınız boyunca bundan daha kötü bir bayram yaşamazsınız. Gençler. Dua edin de okullar açılsın. Şu korona bitsin, salgın bitsin. Kendinize iyi bakın.